Herkese merhaba. C H P'de mutlak butlan tartışması devam ediyor. Davaya sayılı günler kaldı. Dava öncesinde de gündem e, kızıştı diyebiliriz. Çünkü C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurultayı aklamasına e, yönelik bir açıklama yapması bekleniyordu. Bu açıklama gelmedi. Aksine e, mutlak butlan kararı çıkarsa eski görevime geri dönerim. Ben bu partiye on üç yıl boyunca genel başkanlık yaptım. E, ben gelmeyeyim de kayyum mu gelsin e, dediği belirtildi. Üç kişilik bir heyet görüşmüştü Kemal Kılıçdaroğlu'yla. Vahap Seçer, Engin Özkoç, Mansur Yavaş'ın olduğu bir heyetti. Görüşmenin ardından heyetin yaptığı açıklamalar da gündem olmuştu ve tartışma, mutlak butlan tartışması devam ed- devam ediyor. Hatta kızışıyor. E, Saflar netleşiyor diyebiliriz. Çünkü Kılıçdaroğlu'na çok büyük bir tepki var. E, Kılıçdaroğlu'nun kurultayı aklamasına yönelik e, beklenti, kurultayı aklamasına yönelik beklenti artık sadece e, genel merkez tarafından değil, e, partinin kurmayları, yöneticileri e, tarafından da açıkça dile getirilmeye başlandı. E, ve e, sosyal medyada da e, konu sıklıkla gündem oluyor. Son olarak e, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun e, çıkışları gündeme geldi. Ekrem İmamoğlu cezaevinde doğrudan açıklama yapamasa da gazetecilerle, avukatları aracılığıyla bir teması bulunuyor. Ya da kendisini siyasiler ziyaret edebiliyor belli izinler ölçütünde. Ve Ekrem İmamoğlu'nun Kemal Kılıçdaroğlu'yla yaptığı görüşmenin ardından Kılıçdaroğlu'nun kurultayı aklamayan e, açıklamalar yapması üzerine hayal kırıklığına uğradığını söyledi. İhanete uğramış hissediyorum kendimi e, dediği belirtildi. Ayrıca e, Ekrem İmamoğlu'nun e, Kılıçdaroğlu'na yönelik beni betona gömmek istiyor dediği de e, söylenenler arasında, iddia edilenler arasında. Gazeteci Timur Soykan açıkladı bunları. Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu için beni betona gömmek istiyor dedi şeklinde durumu kamuoyuna anlattı. Kritik isimlerden birisi Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'ı biz çoğu zaman Kılıçdaroğlu'nun yanında gördük. Onu destekleyen pozisyonda gördük. Kılıçda, kurultay öncesinde Kılıçdaroğlu'nun kazanmasına yönelik çalışmalar, açıklamalar yaptığını biliyoruz. Ancak kurultaydan sonra, özellikle on dokuz Mart operasyonlarından sonra durum tamamen tersine dönmüş durumda. Mansur Yavaş da e, tüm bu süreç üzerine hem duygu yüklü açıklamalarda bulundu hem de siyaset gündemine e, değinmiş oldu.
E, Mansur Yavaş'ın e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu tavrı üzerine e, eğer mutlak butlan e, kararı çıkarsa ve Kemal Kılıçdaroğlu siyasete geri dönerse siyaseti bırakacağını söylediği iddia edildi. Böyle e, bir çıkışta yaptığı belirtildi. E, ve Mansur Yavaş kendisi de bir açıklamada bulundu. Birlik olmamız lazım. E, operasyonlar yapılıyor, belediye başkanları gözaltında, parti baskı altında, ülkede yok, yolsuzluk gündemi var, e, yoksulluk gündemi var, ekonomi can yakıyor. E, dolayısıyla biz buna karşı birleşmek durumundayız. E, benim siyaset yapma amacım da bu e, ve e, birlik olma günüdür şeklinde bir açıklamada bulundu. Bunun yanı sıra e, Gül Çiftçi'nin bugün e, yaptığı açıklamalar da çok kritik. Saygı Öztürk'e e, açıklamalarda bulundu. E, C H P Genel Başkan Yardımcısı e, Gül Çiftçi. Mutlak butlan kararının tehlikesine e, değiniyor. Mutlak butlan dediğimiz şey e, butlan yok sayma, yok hükmünde olması ve mutlak yani e, kurultaydan sonra gelen yönetimin aldığı bütün kararların yok sayılması demek. Ve buradaki tehdit şu, e, C H P'yi birinci parti yapan, C H P'yi yerel seçimlere hazırlayan, C H P'nin e, rekor düzeyde e, oylar almasını e, sağlayan yönetim kurultaydan sonra gelen yönetim. Yani Özgür Özel'in genel başkanlığındaki C H P bunu başardı. E, Manisa, Özgür Özel'in memleketi Manisa'da tarihi e, oylar alındı. Uşak, Kütahya, Denizli gibi e, iller A K P'den C H P'ye geçti. Bursa gibi büyük şehirler e, C H P tarafından kazanıldı. İlçe belediyelerinde keza aynı şekilde. E, İstanbul'un ilçelerinde Üsküdar gibi kritik önemli yerler e, C H P tarafından kazanıldı. Ancak bu mutlak butlan kararı şunu söylüyor. E, bu yerel seçimlerdeki belediye başkanlarını Özgür Özel atamıştır. Özgür Özel'in e, başkan olması e, yok hükmünde olduğu için atadığı e, belediye başkan adayları da e, yok hükmünde sayılacaktır. E, dolayısıyla e, bu hükmün de e, geri alınması gerekiyor. Ve e, bütün yerel seçim süreci C H P'yi birinci parti yapan, o belediyeleri kazandıran o ekip de, o belediye başkanları da tehlikeye girmiş oluyor bu kararla birlikte. Gül Çiftçi bunu bütün açıklığıyla bugün anlattı. E, ciddi bir tehlike var. Ancak e, şöyle de bir durum açığa çıkmaya başladı. E, C H P'nin içerisinde hem Kılıçdaroğlu'na hem de mevcut yönetime e, yönetimden yana taraf olmayan e, isimler vardı.
Kılıçdaroğlu'na karşı cephe almayan ama Özgür Özel'i de destekleyen insanlar artık Kılıçdaroğlu'na karşı saf tutmaya başladılar. Onun karşısında yer almaya başladılar. Yani bir kırılma ortaya çıkıyor diyebiliriz. Kılıçdaroğlu'na destek veren bazı milletvekilleri çıktı. Aralarında farklı isimler e, mevcut. İşte İzmir Milletvekili Mahir Polat da e, Kılıçdaroğlu'na destek veren isimler arasında. İstanbul'dan e, Gamze Akkuş İlgezdi de e, bu isimler arasında. E, farklı isimler var. Orhan Sarıbal yine aynı şekilde Kılıçdaroğlu'na destek açıklaması yapan, Gaziantep Milletvekili keza aynı şekilde e, destek açıklamaları yapıyor. Ancak çok değiller. Ee, geriye kalan milletvekilleri ise doğrudan genel merkezin e, yanında yer alıyor. E, mutlak butlan kararının ardından e, herhangi bir adım atılacak olursa C H P Genel Başkanlığı'na yönelik kayyum muamelesi yapılacağını belirtiyorlar. E, süreç şu an e, oldukça kızışmış durumda ama saflar da netleşiyor diyebiliriz. Yani Kılıçdaroğlu'cular ve Özgür Özelci genel merkezciler, C H P genel merkezine yakın olanlar ve e, Kılıçdaroğlu'na yakın olanlar diye bir e, ayrışma söz konusu olduğunu söylemek çok mümkün. E, bakalım bu dava neleri getirecek? E, farklı e, iddialar da konuşuluyor e, davaya yönelik. E, bu davanın e, sürece karara bağlanmasının bir buçuk iki yılı bulabileceği e, belirtiliyor hukukçular tarafından. Biz hep birlikte e, süreci takip edeceğiz.